Bugünkü konumuz, liselerde devam ve devamsızlık. Liselerde devam ve devamsızlık konusu yirmi sekiz bin yedi yüz elli sekiz sayılı Ortaöğretim Yönetmeliği'nin otuz altıncı maddesinde düzenlenmiştir. İlgili maddenin tamamını yönetmeliğin son haline bakarak inceleyebilirsiniz. Yönetmeliğin otuz altıncı maddesi. Günlük toplam ders saatinin iki bölü üç, ü ve daha fazlasına gelmeyenlerin devamsızlığı bir gün, diğer devamsızlıklar ise yarım gün sayılır. Yurt içinde ve yurt dışında bilim, tiyatro, spor, müzik, folklor, beceri yarışması, mesleki ve benzeri eğitici kültürel faaliyetlere ve bunların hazırlık çalışmalarına katılmasına, bakanlık, mahalli mülki amirleri ve veya Milli Eğitim Müdürlüklerince izin verilen öğrenciler ile Gençlik ve Spor Bakanlığı'nca belirlenen faaliyetin hazırlık dönemi ve organizasyon sürecine katılan öğrenciler, okula devam edemedikleri sürece faaliyet izinli sayılırlar ve bu süre devamsızlık süresine dahil edilmez. Okul içinde veya il içinde yukarıda belirtilen izinlerin dışında okul müdürü veya görevlendirmesi halinde nöbetçi müdür yardımcısı tarafından verilen faaliyet izinleri devamsızlıktan sayılmaz. Devamsızlığın beşinci, on beşinci ve yirmi beşinci günlerinde bildirim yapılır. Devamsızlık süresi özürsüz on günü, toplamda otuz günü aşan öğrenciler, ders puanları ne olursa olsun başarısız sayılır ve durumları yazılı olarak velilerine bildirilir. Birinci dereceden yakınını kaybeden öğrenciler için özürsüz devamsızlık süresi on günü geçmemek kaydıyla toplam devamsızlık süresi kırk, üniversite hastaneleri, eğitim ve araştırma hastaneleri veya tam teşekküllü hastanelerde kontrol kayıtlı sürekli tedaviyi, yatarak tedaviyi ya da organ naklini gerektiren hastalığı bulunanlar, sosyal hizmet, emniyet ve asayiş birimlerinin resmi raporları doğrultusunda koruma ve bakım altına alınanlar ile tutuklu öğrencilerin özürsüz devamsızlık süresi on günü geçmemek kaydıyla toplam devamsızlık süresi altmış, tam zamanlı kaynaştırma, bütünleştirme yoluyla eğitimlerine devam eden özel eğitim ihtiyacı olan öğrenciler ve özel eğitim meslek liselerine kayıtlı olan öğrencilerin özürsüz devamsızlık süresi, yirmi günü geçmemek kaydıyla toplam devamsızlık süresi yetmiş gün olarak uygulanır. Devamsızlık süresini aşan öğrencilerin sözleşmeleri fesih edilerek sigorta çıkışları yapılır ve durumları yazılı olarak yasal temsilcisine ve işletmeye, on sekiz yaşından büyükler için kendisine de bildirilir. Devamsızlık nedeniyle başarısız sayılan ve öğrenim hakkı bulunan öğrenciler derslere devam edemez ve bir sonraki eğitim ve öğretim yılının başından itibaren bir işletmeyle sözleşme imzalamak şartıyla okula devam ettirilir. Mesleki eğitim merkezinde öğrenim hakkı bulunmayanlardan zorunlu eğitime tabi olanlar ise, veli ve öğrenci talebi de dikkate alınarak açık öğretim lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi veya Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi'ne yönlendirilerek kayıtları yapılır.
Öğrencinin devamsızlığı ile ilgili velisine yapılacak tebligat işlemleri, ilgili mevzuat hükümleri doğrultusunda posta, e-posta ve veya bilişim araçları ile yapılır. Öğrencinin devamsızlık yaptığı süreye ilişkin özür belgesi veya yazılı veli beyanı, özür gününü takip eden en geç beş iş günü içinde okul yönetimine velisi tarafından verilir ve e-okul sistemine işlenir. Zorunlu hallerde özür belgesinin teslim süresi okul yönetimince yirmi iş gününü aşmamak üzere uzatılabilir. Ara tatil, yarı yıl ve yaz tatili süresince işletmelerde mesleki eğitim gören öğrencilerin üç bin üç yüz sekiz sayılı kanun kapsamında kullandıkları ücretli ve ücretsiz izin süreleri devamsızlıktan sayılmaz. Ancak özürsüz devamsızlık süresi ücretsiz izin süresinden düşülür. Öğrencilere telafi eğitimi süresince ve okulda yapılacak sınavlar için belirtilen günlerde ücretli izin verilir. Öğrencilere ara tatil, yarı yıl ve yaz tatili süresince toplam bir ay ücretli izin verilir.